Belki arada yine önemli noktalarda e, dönebiliriz. E, mecalsiz bırakma, takatsiz bırakma e, karşı tarafı diyor ve hükümet içinde anlayamadıkları tek şey halk gerçekliğidir diyor. Davutoğlu'nun bugünkü mesajına da bakarsak hmm. ne oluyor şu anda? Siz nasıl okuyorsunuz?
Yani görüntüye çok fazla aldanmamak gerekiyor.
Tamam.
Ee, Sırrı Süreyya altı yedi Ekim olaylarının gerekçesini Kobani ile açıklamaya çalışıyor. Yani evet, eş başkanımız linç ediliyor e, diyor Sırrı Süreyya Önder ama bunun gerekçesini Kobani'de hükümetin çok açık ve net olarak da ifade edemediği bir takım e, komplo teorileriyle süslediği politikalarına bağlıyor. Fakat yine de bu şu an yaşadığımız şey e, o kadar kötü bir şey değil. Siyasi taraflar kendilerini bir şekilde savunmaya ve veya hatalarını gerekçelendirmeye çalışıyorlar. E, altı yedi Ekim'e mazeret bulamazlar. Biz linç ediliyoruz diyorlar. kırk tane insanı fiili linçle öldür, öldürüldü. Yani sizin partinizin çağrısı üzerine bu gerçekleşti. Yani e, siyasi linç burada o ölümlerin yanında çok fazla bir şey kalmaz. Kamuoyunda, Batı'da bu linçler üzerinden ciddi bir tepki geliştiği doğrudur. E, bunun siyasi sorumluluğunun, sorumluluğunun eş başkan Demirtaş ve H D P'ye kesildiği de doğrudur. Ama yani bu Kobani'ye, ya bütün bu olayları alıp Kobani'ye gitmek çok gerçekçi değil.
Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan da sürekli onu vurguluyor.
Evet.
Yani Kobani bir tezgah, orada bir oyun dönüyor sınırda.
Evet.
Nasıl okunuyor sizce Cumhurbaşkanı devletin zirvesi tarafından ve hükümet tarafından bu Kobani meselesi?
Ya bugünkü girişimler aslında yine tatlıya bağlanacak gibi görünüyor. Çünkü Davutoğlu'nun mesajı hmm. yani siyasi parti gibi davranın. Onlar da bir takım gerekçelerle herhalde böyle davranacaklardır. Ayrıntılarını birazdan alacağız. Kobani meselesi şu.
Evet.
Yani Kürt hareketinin işte Kobani olayları gerginliği başladığı günlerde şu gözlendi. Yani diyaloğu, masayı, işte istişareyi bir tarafa bırakarak gerginlik meselesi olarak ele almaya baş, ele aldı Kobani. Kobani üzerinden sorunlar var mıydı? Vardı. Hükümete ilişkin eleştiriler var mıydı? Vardı. Bu suçlamaların yüzde doksanı bence abartılı ve gerçek dışıydı. Ee, ki bugün işte Vural Çalışlar'ın yazısında da var ki daha önce Demirtaş bunu Cumhuriyet'e de açıklamıştı. Koridor meselesi.
Evet.
Örgütün lideri Mustafa Karasu ve <laughs> Başkan Demirtaş diyor ki Kobani teklifini, yani koridor teklifini ilk yapan şeydir, Türkiye'dir, Türkiye hükümetidir. Ya bunlar çok detay. Biz bunların içine girersek boğuluruz.
Evet.
İşin özü şu, yani Kobani ile ilgili bir mevzu var mıydı? Vardı. Bir problem var mıydı? Vardı. Fakat bunu e, bir takım sorunları çözme, yani e, kolay, teknik olarak diyalog ve e, masaya oturarak diplomasi kanallarını işleterek çözebilirsiniz.
Ama şiddeti devreye sokarsanız daha da içinden çıkılmaz hale getirebilirsiniz ki Kobani.
Başka bir boyuta taşınır. Peki neden o tercih edildi? Yani P K K'nın stratejisini, evet, neden o tercih edildi?
Bu bir tercihti. Evet, evet bu bir tercihti. Çünkü sorunu böyle tek tek basit olgularla ele almaya başladığımızda anlayamıyoruz. Kobani ortada bir Kobani sorunu var mı? Var. Ee, Kobani sorunu tümüyle Türkiye'nin, Türk hükümetinin üzerine ihale etmek, Türk hükümetinin IŞİD komplosu olarak anlatmak. Burada yani niyetin ne olduğu konusunda bir kuşku uyandırmaya başladı. Yani yetersiz bir ilgi olabilir Türkiye'nin ama IŞİD'le birlikte Kobani yok etmeye çalıştığını, bizi yok etmeye çalıştığı gibi daha kötücül bir senaryo üretmek e, biraz e, ajitasyonla e, ajitasyona dönük bir yaklaşımdı bu. Yani bir çözüme ilişkin bir şey değildi. Yani e, ben Kobani'de sıkıntıda olsam hükümete ilişkin eleştirilerim olur. Onunla masaya oturup o yardım ve desteği almayı arzu ederim. Ama onlar şiddeti daha fazla e, öne çıkardılar. Bunda görüldü ki e, Kobani üzerinden biraz çözüm sürecine daha yeni bir format kazandırmayı arzu ediyorlar.
Nasıl bir format o? Yani onların beklentileri ne?
Bu format şu, bu format şu, bu format şu.
P K K kanadının, Kandil'in.
E, çözüm süreci iki yıl önce başladığı konjonktürde değil. Yani e, Amerika P Y D'ye yardım edecek noktaya geldi ve dolayısıyla Kandil'le de dolaylı olarak görüşüyor pozisyonu aldı ve bu Kürt hareketini güçlendirdi, özgüvenini arttırdı. Ama yani bu özgüven Batı'nın işte sempatisinin artması, A B D'nin ilişki kurması, Kürt hareketinde daha barışçıl davranışlar biçiminde dışa vurmadı. Yani kentleri yangınla, işte yangın yerine çevirmek, hadi onu sokak hareketleri kapsamında değerlendirelim. Askerlere yönelik saldırılar gerçekleştirdi. Yani
Evet, ve onu da biraz açalım mı izninizle?
evet.
Siz de kaleme aldınız. O maskeler neyi e, gizliyor diye siz de e, köşenizde bu başlıkla de, değindiniz ve değerlendirdiniz.
Evet.
Neden gerçekleştiriliyor bu saldırılar?
Evet ya aslında bunun bunun yanıtını evet.
Neden maskeliler dön, sivil halde, sivil hayattaki askerleri başlarından ve arkalarından vuruyor?
Bunlar doksanlara özgü teknikler, yöntemlerdi. Hükümetlerin otoritesinin sıfırlandığı anlamına geliyor. Yani maskeli insanların sokaklarda işte asker vurması ya da başka birbirini vurması, bu hükümet otoritesinin sıfırlanması anlamına gelir işte hmm. Güneydoğu'da. Şimdi e, Kobani ile birlikte başlayan bir süreçte bu şiddet hareketlerini gördük işte. Yani linçler gördük, e, polise yönelik saldırılar gördük ve çarşı izne çıkan sivil askerlerin evet. işte JITEM gibi maskeli timler tarafından öldürüldüğünü gördük. Yani bunlar toplamda bir Bir şeyi hedeflemesi gerekiyor. Bu bir şey çözüm sürecine ilişkin masaya daha farklı oturma arzusunu yansıtıyor Kürt tarafının. Ya bunu sandığımız gibi onlar o kadar e, demokratik bakmıyorlar bu işe. Maskeli timlerimizle de vururuz, sokakta linç de yaparız, gerekirse masaya tatlı bir tebessümle de oturabiliriz. Her yolu deneyebiliriz. Yani onlar her yolu deneyebilirler ve deniyorlar zaten bunun için. Ve Cemil Bayık açıklamış bugün. Evet, biz uluslararası bir gözlemci istiyoruz. A B D'nin gözlemci olmasını istiyoruz çözüm sürecinde. Yoksa çözüm süreci yürümez diye bir açıklama yapmış.
Ama Davutoğlu'nun da sürekli vurduğu, vurguladığı bir yerellik e, ifadesi var çözüm süreciyle ilgili.
Evet. Evet.
Hep yerel unsurlarla yola çıkıldı. Asla, hatta Oslo sürecini de işaret göstererek.
Ya bizim sıkıntımız bu zaten. Bizim sıkıntımız bu. Yani çözüm sürecinin bir tarafı kendisi masaya oturması yetmiyormuş gibi neden Amerika'yı gözlemci olarak davet ediyor masaya?
Bu bir güvensizlik ifadesi mi?
Yani, yani o güvensizliği karşıdakinden ya gidersin ya gidermezsin. Ya Amerika'yı masaya getirsem ne olur yani? Amerika benim tarafımı tutacak diyebilirim o zaman, onu davet ederim. Yani Amerika <laughs> beni tutacak diye davet eder getiririm. Mesele şu, uluslararası top, yani güçler de bu sürecin işte çok milli çerçevede yürümesine hoş bakmıyorlar, bakmadılar. Bu bir taktik de olabilir. Örgütün işte Amerikan desteğini kazandı ve Amerika'yla flörtünü devam ettiriyor, devam ettirmek istiyor. Onların da çözüm sürecine ortak olmasını belki sezdiler, onları da dahil etmek istiyorlar. Bunlar süreci bulandırıyor, mesele bu. Yani tüm bunlar bu süreçte görüyoruz, bu sürecin daha da ivme kazanmasını sağlamıyor, getirmiyor. Bu sürecin işte ne bileyim barışa evrilmesine çok fazla katkı sunmuyor. Ya bunu göreceğiz yani. Ve örgütün sürekli top çevirdiğini görüyoruz. Mesele bu. Sürekli top çeviriyor. Kobani ile bir gerekçe doğdu, top çevirdiler. Yani şöyle bir şey olabilir mi? Kobani ile yardıma Türkiye'nin Türkiye'yi suçladılar değil mi? Bize destek sunmuyorsunuz. Türkiye'nin Amerikan zoruyla işte kendilerine destek vermek zorunda kaldığını iddia ettiler.
İddia ediyorlar.
Tamam. Ya Barzani'yi kapıda beklettiniz, içeri almadınız. Barzani kaç bin tane peşmerge gönderecek, izin vermediniz. Barzani'yi aldılar, en son Le Figaro'nun haberine göre e, savaştırmak da istemiyorlar. Çünkü orada tek irade, tek güç olmak istiyorlar. Bunun hiçbir şekilde paylaşımını da tahammül etmiyorlar. E, bu e, yani sadece Türkiye ile ilgili bir problem de değil demek istiyorum yani.
Siz aslında Rojava devrimi olarak da yansıtılan o e, geçişin e, Suriye'de, Kuzey Suriye'de olup bitenin Türk kamuoyuna da, Türkiye kamuoyuna da çok net ifade aktar edilmediğini ve aktarılmadığını söylüyorsunuz.
Evet. Yeterince bilinmiyor. Bakın yani çok gerçeklerden o kadar koptuk ki yani yanı başımızda bir sınır var. Orada e, dünya kadar insan mülteci oldu.
Evet.
Bu iki yüz bin mülteci sadece P Y D'den kaçtı.
P Y D'nin zorunlu askerlik uygulamasından, orada kurmaya çalıştığı, tesis etmeye çalıştığı zorba rejimden. Bakın bu o coğrafyanın doğasına, siyasi iklimine uygun bir yönetim. O kadar yani onlara özgü, onların çok kötücül yapısıyla bağlantılı bir şeyden bahsetmiyorum burada. Burada sadece gerçekleri görmemeye başladık biz. Yani orada çok ütopik bir e, mükemmel e, yönetim biçiminin tesis edilmeye çalışıldığını sandık. Yani çünkü böyle anlatıldı hem Batı medyasından hem bizim yerli medyadan böyle aksettirildi. Ya bunda